Üç sene önce ben geberiyordum. Hani intiharın eşiğindeydim dedim. Tamam bu kadar artık ben gidemiyorum. yirmi yediler kulübüne ben de gireceğim. Ama ben sanatçı değilim neyse. Bitsin gitsin şu zulüm ya. Ya bugün yine sürekli intihar aklıma geldi ya. Hani bırak gitsin şeyi de gördüm ya. Ben şu an geberip gitsem kimsenin umurunda olmayacak ki. Ana baba bile yani umurunda olmayacak. Bir ay sonra herkes kendi hayatına dönecek. Kimsenin umurunda olmayacak ya. Algım bozuldu. Bir an dedim benim burada ne işim var ya? Senin hayatın mahvolmuş. Sen gelmişsin burada düğünde eğlenen insanları izliyorsun. Kimsenin umurunda olmayacak yani. Gebersem gitsem ne olacak ya? Seneler, senelerdir dışarıda kadın erkek senelerdir bir insan evladıyla dışarıda oturup bir şey içmişliğim yok. Senelerdir, senelerdir. Geçen gün nişanda bile böyle kenarda durdum. Sen mahvolmuş, otuz yaşına gelmiş, otuz yaşına kadar bir bok yaşamamış bir insansın. Niye geldin buraya ya dedim kendime. Senin böyle insanların eğlendiği yerlerde ne işin var kardeşim?